Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün et sote yapımını göstereceğim sizlere. Kendim nasıl yapıyorum onu göstermek istiyorum. 600 gram kadar sotelik doğradığım etler var burada. Bir büyük soğan, 2 kırmızı biber, 2 tane yeşil biber, Antep salçası, karabiber, kekik, tuz, sıvı yağımız var. Ve yanında patates püresi yapacağım. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle tencereye etimizi alıyorum. Etleri biraz öncelikle kavuracağız. Sonra sıcak su ekleyip yumuşamasını sağlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, et su saldı. Bildiğiniz gibi suyunu salıyor önce. Bunu çekmesini sağlayacağım bir müddet. Sonra sıcak su vereceğim bir bardak. Etler yumuşayana kadar pişireceğim arkadaşlar. Patatesleri de tuz attım. Doğrayıp ocağa koymuştum. Onlar da burada pişiyor. Püre yapacağız sotenin altına. Evet arkadaşlar, yanında çorba yapmak istedim. Tarhana çorbası. Yazdan yaptığım tarhanam var benim. Yazın yapıyorum tarhanamı. Ondan yapayım istedim biraz. Yağın içine biraz salça koydum. Domates salçası ile karışık salça. Yağda biraz çeviriyoruz. Ve suyunu ilave edeceğim. Bildiğiniz klasik tarhana çorbası yani arkadaşlar. Suyunu çekti et. Sıcak su da ekledim ben bu arada. Bir bardaktan fazla bile ekledim. Biraz yağ ilave edeceğim. Evet, soğanlarını ilave ettim arkadaşlar. Soğanla beraber de kavrulacak.
Ve tarhana çorbamızın suyu çok ısınmadan tarhanasını verelim. Bu arada et, soğan kavruluyor beraber. Patates pişti arkadaşlar. Onu kapattım, bir kenara aldım. Evet arkadaşlar, tarhanam böyle benim. Bol sebzeli. İçindeki sebzeler soğan, yeşilliklerden maydanoz, dereotu, nane birer ikişer demet arkadaşlar. Domatesi, kırmızı biberi, yeşil biberi hepsinden bolca var. Yoğurdu kendim mayalayıp koyuyorum içine. Evet, çorbamızı kaynayıncaya kadar karıştıralım. Bu arada soğanla et iyice kavruldu. Salçasını ilave ediyorum. Biberlerini ilave ediyorum. Biraz da böyle pişecekler bunlar arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Çok güzel. Biraz daha pişecek. Az bir şey daha pişecek arkadaşlar. Tuzunu ilave ediyorum. Kekik, pul biber. Baharatlar isteğe bağlı arkadaşlar. Az veya çok kendiniz ağız tadınıza göre ayarlarsınız. Karabiber. Evet. Baharatlar dediğim gibi kendi arzunuza göre ayarlarsınız. Çok güzel oldu.
Harika oldu yemek arkadaşlar. Püreyi hazırladım ben bu arada, süzdüm. Süt ve tereyağı ekleyerek ezdim arkadaşlar. Çorba da kaynamak üzere. Bu arada ona da devamlı karıştırıyorum. Kış aylarında çok güzel gider tarhana çorbası. Harika oldu. Vitamin deposu. Çorba da kaynadı. Tuzunu ilave ediyorum. Evet. Yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Son hali. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.